Kime gitti bilmiyorum. Kime gitti bilmiyorum.
Ama yaptık yani.
Yani birine gitmiş olsa gerek. Yeşil. Yeşil tuttu demektir. Mavi kesinlikle tuttu. Kırmızı tutmadı.
Kırmızı tutmadı. Kırmızıda yapacak bir şey yok.
Yeşil mavi yanıyor farkındaysanız. Değdi.
Deli tuttu, deli tuttu.
Kime gitti bilmiyorum. Kime gitti bilmiyorum.
Ama yaptık yani.
Yani birine gitmiş olsa gerek. Yeşil. Yeşil tuttu demektir. Mavi kesinlikle tuttu. Kırmızı tutmadı.
Kırmızı tutmadı. Kırmızıda yapacak bir şey yok.
Yeşil mavi yanıyor farkındaysanız. Değdi.
Deli tuttu, deli tuttu.
Kime gitti bilmiyorum. Kime gitti bilmiyorum.
Ama yaptık yani.
Yani birine gitmiş olsa gerek. Yeşil. Yeşil tuttu demektir. Mavi kesinlikle tuttu. Kırmızı tutmadı.
Kırmızı tutmadı. Kırmızıda yapacak bir şey yok.
Yeşil mavi yanıyor farkındaysanız. Değdi.
Deli tuttu, deli tuttu.
Kime gitti bilmiyorum. Kime gitti bilmiyorum.
Ama yaptık yani.
Yani birine gitmiş olsa gerek. Yeşil. Yeşil tuttu demektir. Mavi kesinlikle tuttu. Kırmızı tutmadı.
Kırmızı tutmadı. Kırmızıda yapacak bir şey yok.
Yeşil mavi yanıyor farkındaysanız. Değdi.
Deli tuttu, deli tuttu.